Değerli büyüklerim, bazen sizleri anlamadığımız, kendimizi sizin yerinize koyamadığımız, hatta çileden çıkardığımız doğrudur. Böyle durumlarda sizlerden uzun uzun nasihat dinler ve yine bildiğimizi okuruz. Fakat bu güzel gecede bildiğimizi okumak değil de sizlerle beraber okumak istedik. Tabii bu kolay olmadı. Karşımıza türlü türlü bahaneler, Survivor, işte benim stilim, kısmet olur gibi engeller çıktı. Bu engelleri nasıl aştığımızı anlattığımız Baba Kitap Oku skecimizi izlemeye ne dersiniz?
Kız şunun giydiği kıyafete bak. Ayol ben ona burnumu silmem.
Al benden de o kadar. İnanır mısın? Sağdan üçüncü kıza içim parçalanıyor. Çok yükleniyor o zavallıya. Gecem gündüzüm oldu. Yavrum kıyamam. Şu güzelliğe bak. 40.000 kere maşallah.
Hakikaten pek de güzel bu ya.
Of ya, diğer kanalda da Esra Erol varmış. Aynı saatte 2000 program konur mu? Allah aşkına haksız mıyım?
Haklısın komşum, haklısın. Ben de bazı günler iki bölüm programı da takip edeceğim deyip göbeğim çatlıyor. Neyse neyse boş ver. Esra'nın program tekrarları gece veriyor da şükür geri kalmıyorum.
Vallahi ben senin kadar şanslı değilim. Benim adam işten gelince yorgun oluyor, uykusu oluyor, benim de uyumamı istiyor. Sanki sana uyuma diyen var. Bir bölümünü kaçıracak, kim kiminle evlendi, kim kime talip oldu kaçırıyorsun. Ama benim adam anlayışsız.
Bak komşum, bu konuda benim adamın hakkını yiyemem. Benden daha çok takip eder dizileri. Allah'ıma bin şükür.
Kız Allah belanı vermesin. O elbisenin altına o ayakkabı mı gelir?
Ay zevksiz kokoş.
O kadar yok. Gençlik hiç iyi oldu değil. İnsan bir sorar etrafına nasıl giyineyim, nasıl edeyim. Sonuçta çok önemli bir iş yapıyor.
Nerede komşum öyle duyarlı gençlik? Nerede?
Kız Esra aç, Esra aç. Bugün Zehra'nın talibi gelecekti. Kız hah başlamış işte.
Kız talibi bu mu? Hay Allah seni kahretmesin. Zehra 10 aydır bekliyor ya burada. Gele gele bu adam mı gelmiş?
Ana hakikaten ya. Bu adam Zehra'nın tırnağı bile olamaz. Ara kız, ara da telefonla yanımıza yapalım.
Dur kız arıyorum valla. Of meşgul ya.
Sürekli aramak lazım komşum. Aman diyeyim vazgeçmeyelim. Bu Zehra'yı kurtaralım bu muşmula suratlı adamın elinden.
Kız numara da doğru. Ay kız çalıyor. Ay kız sürekli meşgul. Neyse biraz sonra bir daha deneriz.
Sürekli aramak lazım komşum. Vallahi bizim gibi duyarlı insanlar olmasa bu kız gider bu adamla evlenir. Sonumuz belli. Benden demesi.
Öyle komşum öyle. Benim kız da tutturmuş her akşam, her akşam kitap okuma saati yapalım diye. Kuzum diyorum etme, eyleme, benim bir sürü işim var, ne ara yapayım. Bir de okulda kitap okuma yarışması varmış. Anne diyor beraber katılalım. Dedim kızım etme. En son dayanamadım, yükleyiverdim benim adama.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Vallahi bu öğretmenler de pek anlayışsız. Hiç düşünmüyorlar bu ebeveynlerin bu kadar iş var diye. Hem kitap okuma yarışması da neymiş?
Yarışmanın kralı burada.
Kapıyı çaldım ama açan yok. Anne ben geldim. Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk, hoş bulduk kızım. Gel pek heyecanlı, sen de izle.
Yok teyze ben sizi tutmayayım. Siz zaten bayağı yoğunsunuz annemle.
He yavrum bir şey mi dedin?
Yok anneciğim havalar diyorum. İyi maşallah.
İyi bak en iyisi şu baştan ikinci olan.
Of anne. Onu bunu boş ver de. Babam ne zaman gelecek? Daha yarışmaya gideceğiz.
Ay ne bileyim kızım gelir biraz. Ay ne bileyim kızım gelir birazdan.
Anne babam kitabı okudu değil mi?
Ay işten işten onu mu takip edebildim?
Hakikaten anne kusura bakma sen de bayağı yoğunsun.
Ya yavrum sen git bana önce bir su getir.
Yaşasın babam geldi. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk. Hanım sonra başladım ya. Hiç sana sıktım bilemedim Allah.
Ay yok be daha başlamadı. Çok merak ediyorum vallahi Yılmaz bölümde ne yapacak?
Baba ne yarışması ne Survivor ya? Bugün okulda kitap okuma yarışması var. Oraya gideceğiz unuttun mu?
Yok kızım, unutur muyum hiç canım?
Baba sana verdiğim kitabı okudun değil mi?
Okudum kızım, okumaz olur muyum hiç?
Canım babam benim. Bir an korktum unuttun diye. Babacığım itiraf edeyim mi? Kitabı senin okumayacağını düşünmüştüm. Yanılmışım.
Doğru tahmin etmişsin.
Efendim anlamadım baba.
Güzel, kitap güzelmiş diyorum kızım.
Ay bey bu akşam yemeğini kahvaltı gibi yapıverelim. İşten bir yemek yapamaz.
Vallahi hanım senin işin de çok zor. Bir yanda kısmetse olur, bir yanda işte benim stilim, bir yanda sonra kahvaltı bulduğumuza şükrediyoruz.
Müsaadenizle ben gideyim artık. Benim dizi başlamadan lahanalara bakmam lazım.
Ay komşumu iyi hatırlattım valla. Ben de telefondaki kediyi besleyeyim. Yazık yavrucak aç kalmış.
Aman anne. Aman anne sen kediyi aç bırakma zaten. Biz yemesek de olur değil mi?
Yavrum bir teyzeni geçireyim geleyim. Gelince seninle konuşacağım.
Of tamam anne ya.
Haydi canım görüşürüz.
Aferin babasının kızı, hep böyle duyarlı ol.
Of aman baba onu bunu boş ver de yarışmada kesin birinci olmamız lazım. Ben kitabı çok iyi okudum. Ne olur sen de soruları dikkatli oku. Senin yüzünden birinci olamazsak çok üzülürüm.
Sen bu gözlere bak bakayım. Bu gözlerden bir şey kaçar mı hiç senin?
Vallahi ben o gözlere yarışmadan sonra bakmak istiyorum baba.
Yarışma saat kaçtaydı?
8.30'da.
Eyvah, tam da sonra.
Baba hala Survivor diyorsun ya inanmıyorum. Yılmaz'ın bandanası seni benden daha çok ilgilendiriyor.
Yok kızım, abartıyorsun. Adama bandan yakışıyor ama şimdi konumuz o değil.
Ya of baba ya gerçekten of.
Gerçekten yoğun annelerimiz ve her daim yorgundu babalarımız. Nereden çıkmıştı şimdi bu kitap okuma yarışması? Sırası mıydı şimdi bunun? Bir çare bulunmalıydı kurtulmak için bu işten. Kim bilir belki de bir yardım gelirdi göklerden.
Ulan nasıl da unuttum kitap okuma yarışmasını? Tek satırda okumadım vallahi. Yarışmayı kaybedersek benim kız beni ıssız adaya gönderecek. Ne yapsam? Ne yapsam? Ne etsem? Bir çare, bir çare. Heh, buldum. Okulun memuru Yüksel arkadaşım. Sorulardan gördüğü varsa söyler de hallederiz.
Alo, Yüksel ne haber adamım? Okulda yarışma varmış. Ben tamamen unuttum. Yarışmayı kaybedersek benim kız benim canımı okur. Yok mu sorular sende? Saklıyorlar mı? Devlet sırrı mübarek. Tamam. Tamam, bu işi başka yoldan halledeceğiz adam. Hadi kendine iyi bak.
Baba, kimle konuşuyordun? Hayırdır?
Arkadaşlarının babaları aradı da illa kitap sınavında sen önümüze otur. Yok sen varken bizim şansımız yok. Yok sen hepsini biliyorsundur. Ben de yaptıklarının usulünce yanlış olduğunu söyledim.
Aa, ne kadar ayıp, kitap sınavında kopya çekmek mi olurmuş hiç?
Kızım dünyanın cibisi çıkmış. Soruları başka yoldan elde etmek isteyenler bile vardır yemin ederim.
Neyse ki benim babam diğer babalara benzemiyor.
Ya öyle. Hanım ben kendimi biraz kötü hissediyorum da. Kız da sen gitsen yarışmaya.
Aa, saçmalama bey. Kitabı sen okudun. Ben ne deyip gireyim yarışmaya? Allah Allah.
Aman baba, ne rahatsızlığı ya, tam da kitap sınavı öncesi.
Kızım rahatsızlığın zamanı mı olur? Kahretsin. Çok da çalışmıştım.
Aman baba, ne olur zorlama kendini.
Kızım babam burada kuyruğu titretiyor, sen hala yarışma diyorsun ya.
Ben yarışma demiyorum baba. Sadece bir akşam birlikte güzel vakit geçirelim istemiştim. Yılmaz'dan, Atakan'dan, Acun'dan arta kalan zamanları değil, bana ait olan zamanları istemiştim sizden. Kalk baba kalk, numara yapmana gerek yok. İçerideyken Yüksel abiye söylediklerini işittim. Siz kendi yarışmanızı izlemeye devam edin, ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Kızım, öğrenmenin yaşı yok derler de inanmazdım. Meğer bizim de bu yaşta senden öğreneceklerimiz var. Kendimizi televizyona çok kaptırmışız. Özür dileriz. Bundan sonra seninle her akşam kitap okuyacağız.
Yavrum, sen ne güzel konuştun öyle. Söz, bundan sonra her akşam seninle kitap okuma saati yapacağız. Ayrıca seneki yarışmaya da anne kız beraber katılacağız.
Teşekkür ederim anneciğim, teşekkür ederim babacığım. Derdim sizi mahcup etmek değildi. Sadece bir akşam birlikte vakit geçirelim istemiştim. Onu da bugün itibariyle başardım galiba. Sizleri çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz kızım. Hah, hanım bu hafta dokunmazdı Yılmaz mı diyor.
Of baba ya!
Şaka şaka. Bundan sonra bu evde film konusu olacak, o da akşam kitap okuma konusu. Hadi kızım hazırsan çıkalım, geç kalmayalım.
Ay, durun durun beni de bekleyin. Ben de en azından kitap okuma yarışmasından sonraki programı izlerim.
Öğrencilerimizi canı gönülden tebrik ediyoruz. Baba rolünde Hilmi Onur Demirbilek, sunucu Selim Ünlü, anne rolünde Göksel Elif Koçar, kızımız, duyarlı kızımız Aleyna Sevim ve tatlı komşumuz, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan komşularımızdan bir örnek Zeynep Dilara Demir. Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarımızın da eline yüreğine sağlık. Gerçekten bize anlatmışlar herhalde burada.